Süt konseyini gerçekten kınıyorum.
Yazık, günah. İnekleri kestireceğiz. Yani bu gidişle sütçü diye bir şey kalmayacak.
Niğdeli süt üreticileri Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı çiğ süt fiyatının komik bir rakam olduğunu belirterek böyle giderse süt ineklerinin kesime gönderileceklerini söylediler. Niğde Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bilgehan Güney, Niğdeli süt üreticileriyle bir araya gelerek basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında hayvan piyasasının düşük olmasının, sütün para etmemesinin üreticilerin kanayan yarası olduğunu belirterek Ulusal Süt Konseyi'ne seslendi.
13 Ocak 2024 tarihinde Ankara'da Süt Konseyi yönetimi toplandı. Sütlerle ilgili bir açıklama yaptı, karar alındı. Bugün için 22 Ocak 2024 tarihinde Türkiye genelinde süt fiyatları 13,50 TL olarak açıklandı. Yani 13,50 TL korkunç, utanç verici bir rakam. Gerçekten bak, samimi söylüyorum. Yani benim bakış açım, benim düşündüğüm 14,5 15 bantlarında olmasını bekliyordum, temenni ediyordum. Maalesef böyle bir beklentimiz olmadı. Yapmadılar. Ben şahsım adına buradan Süt Konseyi'ni gerçekten kınıyorum. Yani nedir biliyor musunuz? Orada toplanıyorsunuz. Kendin çal, kendin oyna misali. Bizim genel merkezimiz, genel başkanımız var. Türkiye genelinde efendime söyleyeyim süt birlikleri, damızlık birlikleri var. Hangi bir süt birliklerinin, hangi bir damızlık birliklerinin efendime söyleyeyim başkanlarının, genel başkanımızın, genel merkez yönetiminin hangi birinin fikirlerini almışlar da bu şekilde bir karar alınıyor. Ben böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ben isterdim ki her ilden aransın. İşte Niğde'deki süt durumu nedir? Kayseri'deki süt durumu nedir? Konya'daki süt durumu nedir? Bunları böyle damızlık birliklerine, süt birlik başkanlarına bir istişare, bir koordinat yapılırsa daha iyi olur diye düşünüyordum.
Süt inekleri şu an kesime gidiyor. Çünkü niye? Süt para etmiyor. Bizim kaba yemimizi bile karşılamıyor. Süte 1000 lira zam yapıyorlar, yeme 100 lira, 150 lira zam yapıyorlar. Yani hiçbir şeyin önüne geçemez olduk. Süt ineklerini bu gidişle tüm kestireceğiz. Artık başa çıkamıyoruz. Yazık. Sütümüze 13,5 lira. Ya bugün en kötü yem 550-600 lira.
Yani yemi ödeyemiyoruz ki kaba yem bize kendi ürettiğimiz kaba yem bile artık zarar etmeye başladık. Yetkililere buna bir an önce çare bulmalarını istiyoruz. Ya değil böyle giderse sütü de yoğurdu da peyniri de biraz zor bulurlar.
Ve buradan Süt Konseyi yönetimine de sesleniyorum. İnşallah onlar da oturup tekrar anlatabildim bir değerlendirme yaparlar. Ya değilse bu gerçekten korkunç bir vahim bir duruma gidiyor.
Buradan üreticiler adına, aynı zamanda ben de üretici olduğum takdirde, hayvancılık yaptığım takdirde gerçekten başkanımıza katılıyorum. Şu an ortam gerçekten vahim bir durumda. Süt fiyatları, Süt Konseyi'nin açıkladığı fiyatlar bizi hiç tatmin etmedi. Affedersin, alay eder gibisine millete fiyat veriyorlar. Maliyetler yüksek. Üretici şu an gerçekten zor durumda. Yani fabrika yemlerine, hayvan kaba yeminden dışında biz yetişemiyoruz. Eğer böyle giderse hayvanlar kesilecek. Yazık. Niğde'de hayvancılığı bitirmek istemiyorlarsa yani gerçekten tatmin edici bir fiyat vermelerini rica ediyorum.